Merhaba arkadaşlar, ben Efe.
Patlıyor.
Ben İsmet.
Ben de İlyas.
Arkadaşlar bir videolarla karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine Wolfteam oynayacağız. Bakalım ne olacak. Bir insan oynayacağız galiba, bir de kurt, o da bulursak.
Ya biz kuralım işte onu.
Tamam. Adam gelecek mi bak, ben orasındayım.
Ya bak ben adam getirmeyi biliyorum.
Hı. Nasıl lan? Hep sen kurunca geliyor, ben kurunca gelmiyor.
Bak. Kanka çünkü çok kişilik kurunca hemen adam gelmez. Eğer birebir kurup adam girip hazır verdiği zaman sonra o sayıyı yükseltip başladığın zaman oluyor işte. Çok anladım.
Anlamadım.
Saniyesinde de oluyor hem de.
Oğlum kaçlıklar noob lan, alırız.
Ya yok ben istemiyorum. Nub'u ne yapayım oğlum ben?
Sen zaten sana demiyorum ki ma buna diyorum.
Tamam işte ne yapayım bana? Vurma abine. Abine kalkmaz. Oba.
Hadi be, sıkıldım.
Yuh ya adam ikimizi birden aldı. Abi takla olacak. Kobra set olacak, ben de alırım.
Unicorn olsa daha iyi.
Aynen. Ben de taklasız oynuyorum herhalde. 14'e 19 şu an.
Kanka boşver. Reşit'in yine sağ tıkı iyi.
Aynen. Güç vuruşu. Oba. Adama yardımcı oluyorum kanka. Gel.
Hadi zaten öleceksin.
Hop.
Ben ne dedim? Adamın elinde ultimate var. Ölüyor.
Normal olarak. Oo, kazandık adamı.
Kanka kamyon kullanıyor.
Aferin, iyi bu.
<laughs> Nereden buldun onu?
Tövbe tövbe.
<laughs> Şimdi bunu dağa çıkaracağım.
Aa! Ha ben de iyi.
Ama kamyon değil ki, tır.
Kanka bizde de Reşit var şu an. Kanka. <laughs> Benim de uzaklı. Şurada birisi var.
Dağlara çıkarım tırlarla.
O gitsin ölsün.
Dağlara çıkarım.
Ölmedi lan.
Oha.
Dağlara çıkarım.
Gerçek hayatta öyle bir şey imkansız var ya.
Gerçekten oğlum o.
Oğlum ya adamın 66 canı kaldı.
Bak şimdi İsmet patlatıyor. Allah şey de gitti lan. Vagonu da gitti.
Oha.
Nasıl öyle?
Bom. Patlatacağım oğlum ben bunu.
Ha.
Daha demin kartal vardı ya bende.
O motor motor.
Patlattım onu, yanından bir tane araç geldi. İzliyordu gerizekalı, selfie yapıyordu. O patlayınca o adam öldü. O da patladı, sonra itfaiye geldi. İtfaiye yanında bir daha patladı o araba. Çok efsane oldu yani kanka.
Arkadaşlar ben hemen bomba kurmaya gideyim.
Dağlara çıkarız.
Tırla.
Kartalla karlar. Kanka bir kere de ben yapayım mı?
Ne lan?
Bir kere de ben yapayım.
Oğlum ben yine mi lag oldum lan?
Yok.
Bomba yerleştiremiyorum yine.
Oo. Patla patla.
Ya yine lag oldum galiba.
Patlayamadım. Oğlum niye patlatıyorsun? Direkt alev atsana.
Nasıl? Bende var mı?
Git al. Git adam öldür, para kalsın.
Of ya.
Kanka bak, haritada dolarlar var, oraya git.
Oo, haritada dolar. Oğlum ben lag mıyım lan, onu bilmiyorum. At.
Çocuk yere B1 atıyor. Oh, zenginlikten yere B1 atıyor.
Kim?
Sen.
Tabii oğlum. Tabii oğlum.
Tabula.
Oğlum hiç kimse şuraya bakmıyor lan.
Arkadaşlar Efe LOL yükletebilirsek LOL'de oynatacağız da. Gerçi ben <laughs> gold değil pardon, gümüşüm. 30 seviye. Gümüş 3. Ama gold'a doğru çıkıyorum.
Ya bak ne biçim kase attı, tam karnından ben vuruyordum.
Efe.
Tamam ben lag değilim ya galiba.
Efe.
Efendim kardeşim.
Öpüşek mi? <laughs>
<laughs>
Şakaydı. Şakaydı, yanlış anlama. Yok bir de gerçek.
Eşcinsel arkadaşlar. Şaka yapmış, şaka.
Siktir lan.
<laughs> Şaka şaka. Şaka. En sevdiğim arkadaşlarımdan biri bu.
Biri mi? Pezevenk. <laughs>
<laughs> Kanka bak o konuda haklısın. Evet. Bak o konuda haklısın.
Arkadaşlar itiraf etti pezevenk olduğunu.
O değil de fena düştüm ya. Aa.
O ne?
Ve canlı tır kanka.
Geri geri mi çıkıyor?
<laughs> Kanka hayır. Buradan atlayınca daha şekil oluyor. Bak şimdi. Bir de ağaçlar olmasa.
Ağaçlar olmasa. <laughs> Kanka baksana ya.
Ağaçlar olmasa. Patla lan sen de.
Ya uzası bana at lan mal.
Lan patlatacağım lan ben bunu.
Hemen.
Patlatmaya gidiyorum lan. Ağaçlara vuracağım lan ben bunu.
Lan bomba kur. Bombayı kur.
Sağda aldım çıkıyor.
Ne yapalım?
Kaka. Kaka kaka kaka. Kaka kaka.
Arsana lan be. Arsana lan.
Kanka bak şimdi.
Su doldurur musun kardeşim?
İsmet. İsmet bak bak. İsmet.
Sen de.
Attım gidiyor.
Lan su doldursan.
Şimdi sen de atla.
Kanki su doldursan bana.
Atlayacağım işte. Ben atladım. Tır gidiyor.
Oğlum ben direkt içeri dalacağım ya.
Lan olmadı.
Oğlum sizin.
Şşt, gel WWE oynayalım.
Ne zaman?
Şimdi.
Ben de.
Önce ben lan.
Yok abi. Sen git Wolf Team'ini çek.
<laughs> Tamam oynayalım.
Dur kanka ya.
Tamam sen şunu patlat, ben de kol çıkar.
Dur lan vuracağım mı?
Sonra benle lan.
Her an ölebilirim.
Kanka base'in yerine basıyorum. Dikkat et.
Bak senin için yavaş gidiyor.
Evet.
Kanka arabayı yamulttu.
Az kaldı.
Şu an İsmet yerlerde sürünüyor. Dövüyorum da onu.
Yoruldum. Başım döndü lan. Fuck you. Tamam, ben pes etmedim. Ben pes etmedim. Ben pes etmedim.
Şu an arkadaşlar burası bizim oyun odamız. Burada PlayStation var. Bilgisayarlar dolu.
Xbox.
6 tane abi.
Nerede bu gol?
Kanka buradaydı, niye gittin ki? Kanka üstte.
Oğlum 3. kol 4 ay 3. kol çıkartın. Üçümüz birlikte WWE oynayak.
Ha kanka zenginiz ya.
Zenginiz.
Sen de hemen üçüncü oldu.
<laughs> Üçüncü gol Efe'nin şeyinde. <laughs>
Ananızın ananızın ananızın.
Biz de senin anasının anasını.
Ne diyorsun, ne diyor?
Senin dedim ananı çok seviyorum.
Tabi. Ben de senin ananı var ya.
Sen ana var.
Senin ananı ben bir yerden hatırlıyorum.
Sen ana var ya Efe, sen ana. Sen anan tam bir melek.
Sen anan var ya, senin anan. Senin ananla ben yatakta Kur'an okuduk.
Efe
Niye yatakta? Niye? Niye içeride?
Yatağın dışında, mal dışında.
Ha tamam oğlum.
<laughs>
Yanlış anladım.
çarpılacak bir de. <laughs>
Tövbe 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 yani.
Allah'ım kolu şey ettiremiyorum. Fuck you.
O değil de ben o.
İsmet ne yapıyorsun kanka?
Seni.
Firije sokmaya mı çalışıyorsun? Firije sokmaya çalışıyorsan götünde frizler.
<laughs>
Priz değil lan o priz.
Aa arkada kanka girilmiyor.
Beyler o kadar zenginim ki.
Arabaya girilmiyor. Kırdım kırdım, lambalara bile yanıp sönüyor.
Beyler o kadar zenginim ki cebimden 10 kuruş düştü. <laughs>
Kanka bende de var istersen. <laughs>
Bende de.
Paramla döverim. Beyler ben de zengin.
Telefonu versene lan.
Ne yapacağım?
Arayacağım.
Ne diyeceğim?
Oğlum bitirdin mi videoyu?
Yok lan. Daha videodayım. Son iki kazanma kaldı. Bakalım kim kazanacak.
Oğlum ya.
Bu sefer elimde VX1 var. Direkt almayacağım. Yavaş dalacağım.
Ulan şu kır kırıl. Heh, kırdım. Arkayı da kırdım.
Oğlum biraz sus lan, biraz sus. Video mu çekiyoruz? GTA 5 mi oynuyoruz?
GTA 5 mi?
Belli.
Evet.
Şu adamı almaktan korkuyorum ya.
Adamı niye almaktan korkuyor?
Dur dur dur.
Kanka fiyatı ne kadar?
Kanka taklası yok, tamam ben alıyorum.
Ya varsa? Ya senin kanka.
Kanka 10 kuruşun yere düştü. Öl bence. Çok akıllısın.
Lan ne ara geldiniz amına.
Öldü.
Fuck off.
Beyler yalamak isteyen dondurma. <laughs> Lollipop.
Oğlum bak videodayız lan.
Tamam işte oğlum, ben bir şey mi dedim?
Biraz terbiyeli olun.
Videoda istenmeyen hareketler İsmet'ten görülüyor.
Terbiye.
<laughs>
Bize diyene bakar mısın? <laughs> Ezan okunuyor.
Tövbe tövbe.
Ezan okunuyor ya.
Az Allah aşkına.
İlyas'ın da ezan okunurken küfür ettiği tutuyor.
<laughs> Her zaman lan öyle. Bir kere de değil ha. Hadi bir kere olur anlarım da. Abi 15 kere neden oluyor?
Hayır aklına deniz niye dalgalı?
Haydi Allah.
Kanka ben kaç saattir...
Kanka akşam saatleri ya, rüzgar vuruyor bir de götüm dondu ya.
<laughs> Bu havada denize giriyoruz şu an.
Oo kafa attım kanka.
<laughs> Nereye gidiyor?
Lan dalga durdurdu. Allah akışına bırak. Kanka bıraktığımda gidiyorum bak.
Gel.
Ulan bak takla attım.
Bak dalga gelsin bak. Bak görüyor musun, hareket ediyor.
Ha. Tamam hadi V2K oynayalım.
Oğlum bak biraz susun.
Sonra.
Versene o beyzbol sopasını.
Hayır.
Kanka beyzbol sopasını versene bir iki dakika.
İyi tamam.
Öleceğim lan bile bile.
İlyas.
Efendim.
Küçül biraz.
Kanka yapma. <laughs>
<laughs>
Ben tuvalete gidiyorum.
İstenmeyen. Dur lan burada şey bulabiliriz.
Ne bulabilirim?
Aa, balığı yiyeyim mi bak?
Tamam arkadaşlar bir dakika.
Balığı avlayacağım.
Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Sağlıcakla kalınız. Hemen şöyle de kapatalım videoyu.
Woo!
Öldüm. Denizde.
Don. Ben bunun donunu gördüm.